Şimdi en beğenilen oyunlara gir- giriyoruz ve en beğenilen oyunların hali böyleyse diğerlerini düşünemiyorum. En beğenilen iki Wedding Mary Office kaldı herhalde adı. Bakın şöyle bir fotoğrafı var adminde. Burada hep garip şeyler oluyor. Burada hiç erkek göremiyorum. Ah. Ne? Arkadaşlar erkek, yani sadece bir cins içinde sadece bir cinsiyet olur. Ciddi misiniz ya? Neyse, içinde sadece bir cinsiyet olursa yerin çıkmalıyım. Çünkü sadece erkek olursa tek kız beyin olursam da olmaz. Sadece erkeklerin sevdiği futbol oyununda bile kızlar var yani. Ve ben futbol seviyorum. Neyse. Oh. Ne oluyor orada? Severim diyor. İmdat Kimilla'ya var. Oha. Şuna bakın. Şu fotoğrafı eklemem gerek. Oha. <laughs> Lol. Yuh yani. Herkes birbirlerine karışmış. Ne oluyor orada ya? Erkek bir kişi görebiliyor muyum? Oha, ne oluyor? Sev kandırıyor. Son zamanlarda neden bu kadar çok şey gör? <laughs> Neden herkes siyah tenli? Bunların hepsi Türk ya. Gotik kedi gibi giyindim diyor bir de. Burada tek normal insan Emir şu an. Ve ben. Bakın çok normal bir insan değil mi? <laughs> Profil fotoğrafına bakalım diyecektim. Adam yok oldu parti. Tamam, Türk olduğunu zaten isminden anlamıştık da. Normal benim gibi senin gibi bir oyuncu işte.
Aa, en sevdiğim peti var. En sevdiğim petlerden ikincisi yani. Benim gibi biri. Ben bunu da takip etmeliyim. Aa, Emir. Ya, o konuşmayı unuttum. Ben de diyorum normal <laughs> P K X'de oynuyormuşum gibi oldu. Yok. Neyse. Çok güzel bir fotoğraf olur. Altın ve demir gibi. Ay, altın ve gümüş. Şunu bir fotoğrafını çekeyim abi. Yani niye ama kullanıyor? Bu adam ışınlandı. Ha, doğru. Seni neyse.
Adama insan gibisin diyecektim. Kızı kucağına alıp bu aşk yaşıyor şu an. Şu adı ne? Lina. Şu an trollemekten başka bir şey geçmiyor aklımdan. Trollemeliyim. Yani ne yapayım, ben de <laughs> çok yapmak istiyorum. Canım istedi. Lütfen yanlış anlamayın. Adama sonunda lütfen yanlış anlamayın. E, testi görmek için falan yaptım falan mı diyeceğim. O erkeklerin saçı da güzel yapacağım. Bayağı iyi olacak. Hmm. Vay vay. Oo. Yok şu. Tabii ki de ayıp bu. Çok iyi. Ee, hadi bir şey seçeyim şu. Ya da şu. Daha iyi. Trollemeye hazır mıyız? Bu arada arkadaşlar Stumble Guys'ta Jane Pie diye birini gördüm. Kopya Kanaldan kopya çekti kesin. Jane Pie doksan üç de benim bu arada Stumble Guys. Şu an troll yapmak için giyindim. Şimdi Emir giderse eğer şey olacak, anladınız. Neyse bekleyelim. Şu kızların yanına gideceğim. Çünkü trollemeyi gerçekten istiyorum. O Draco. Oh, Draco Malfoy ve Brawl Stars'taki. Ne oluyor? Yeter ya. Ne yaşıyorlar bunlar? <laughs> Kim kimin kucağında belli bile değil. Bunların hepsi, hepsi erkekmiş. Ben boşuna gelmiş. Demin kızlar da zoruydu. Erkek yok diyecek.
Benim armor'ım yok diye mi? Şey acaba? Aa, o paket geri dönmedim daha. Vardı geçen. Onu bulayım. O yırtık pırtık elbiseleri almak istiyorum. Ha doğru, ben de paketlere baktım ya. Kuzu değil bunlar değil. Ya. İyi olur olsun. Gidiyor mu bu, bu gitmiyor. Ne oluyor? Ya ne yaşıyorlar bunlar? Samba olmuyor. Güzel değil. Erkekler nasıl dans eder ki? Yok. Olmadı. Ee, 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 ee. Değil. Bu hiç değil. Çok komik. Bu iyi ya. iki bin on dokuz player bu. Herhalde tişörtüne baksanıza. iki bin on dokuzda açmış hesabı. Şimdi hesabı silmesin diye oynuyor. Haberler geldi ya. Ben uzun zamandır bu hesaptayım. Ve hesabım kayıtlı. İyi akşamlar. Trolleyeyim mi? Yok, dayanamadım. Trollemeyeceğim. Ama bekle. Sosyal deney yapıyorum. Aha. Den den de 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 de. Yeah. Ama şimdi keşke troll demeseydim. Şimdi kanalımın olduğunu söyleyeceğim.
Evet. Demin söyledim, bir şey demedi, şaşıracağını falan sandım aslında. Trolledim diye inşallah kızmamıştır. Çünkü öyle bir şey olacağını sanmadım. Piyano çalayım. Hadi oyun sesini açalım. Biraz kısalım. Çok daha kısalım. Mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, re, re, re. Neyse. Şimdi başka bir yere geçtim ama az zamanımız kaldı. Parkur. Kıyafetimi değiştireyim çünkü patenle yürümek kirli olur. Nereden başlıyoruz? Nereden başlayacağız? Heh, buldum buldum. Yanlış yerden gelmişim. Eh, nazar değdi. Yok. Şeyi hızlıca yok diyeyim çünkü kirli olur. Yere yere. Yapıyorum. X X'e geldi. Davet etsem mi? Şu an düşünüyorum, şu parkuru bir hızlıca bitirelim. Oh. İyi gidiyor. İyi gidiyorum diyecektim. Neyse. Şu şeyi bir çıkartayım çünkü rahatsız oldum.
Hem şimdi o. Hayır hayır hayır. Gel. Yanlışlıkla P K X'den çıkıyordum. Bunu hızlıca yapacağım. Burada parkur demişken benim parkurumda bir göz atın. Göstereyim size. Nerede? A, ayarlara girdim, ayarlara girdim. Heh, oyun yaratıcı. Oyunlarım. Neyse yazmıyor. Gözlerim gösteririm. Kidanya Cool yazdım oyunun adını. Jane Pie dokuz altı yedi altı üç üç yazarsanız çıkıyor. Başka da oyunum yok. Oo. En zoru denge olan.
Saatimiz e,
Ee, bir saniye. Çok az kaldı. Oh. Yok yok yok. Yaptım. Yapıyorum. Aa. Ne böyle? Şimdi bunu anlamak çok kolay. Şuradaki parıldayan şeyleri görüyorsan. Hmm. Devam edelim. Ee, geri mi geldim ben yoksa?
Ee, geri mi gidiyoruz yoksa ileri mi? Şu an anlamaya çalışıyorum. Şurası checkpoint var. Ee, şuraya bir gitmem lazım. Ha, şurası gidiyormuş. Koşayım ben neyse. Burada niye checkpoint yok? Burada var en azından. Üst yerleri hiç yapmadık ki. Neden öyle öyle bir şey? Herhalde yanlış bir şey yaptım. Ha yok. Daha bitmemiş ki. Taktik uygulamayı seviyorum. Şimdi şurayı da şöyle tamamlayalım. A F K nasıl bırakılır bilmediğim için yarın tekrar tam bu yerden foto fotoğrafını alayım. Hatta şu yok yok ben o yer dedim bir kere, olmaz olmaz. Anne bakın tam neredeydim? Checkpoint. Şuradan alıyorum. Buradan fotoğrafını çekiyorum. Çekilmiyor. Hadi çekilsene. Tamam oldu. Çekiyorum ve yarın buradan tekrar devam ederiz. Görüşürüz.